Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Oyun oynuyoruz.
Evet ama nasıl bir oyun?
Çizmeci.
Evet, Jenga taşlarını böyle dizeceğiz arkadaşlar. Sonra böyle devireceğiz. Bakalım ilk kim dizecek, kim devirecek, değil mi? Hadi başlayalım mı o zaman? Ben şöyle iki parçaya ayırdım. Biraz onun, birazı benim. O zaman başlayalım. İsteyen istediği şekilde dizer, değil mi? Tamam, hadi bakalım. O zaman başlıyoruz.
Ben öndeyim. Ben şimdiden başladım.
Tamam, hadi bakalım.
Oh, ben başladım şimdiden.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben böyle birazcık yamuk dizeceğim.
Oh,
Dizeceğim.
ben boyu dizeceğim.
<laughs> Şöyle, acaba vurduğumda devrilecekler mi bilmiyorum ama.
Benim hiç devrilmiyor.
Oo, benden hızlı gidiyor bakın. Ama çok ayrık bırakırsam böyle devirmeyebilir bak. Çok ayrık bırakmaman lazım.
Olur.
Yoksa devirmez. Değil mi? Çok ayırık seninkiler. Böyle birazcık bence yanaştırmalısın.
Ama ben nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Bak şu kadar mesafe ya, bu kadarcık.
Ben öyle yapamam.
Onu öyle yapacağınız ortaya bir tane koysanız.
<laughs> Olsun. Şöyle yanaştır birazcık daha. Onu da yanaştır. Heh. Evet. Çok da yanaşmana gerek yok. Bak benim kadar olsa yeter.
Ama ben yapamam ki onu.
Sen yaparsın. Sen her şeyi yaparsın. Hiçbir şey olmaz.
Aa, anne bir saysana kaç tane olmuş.
Acaba benimki böyle değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Bir tane daha yaptım.
2, 4, 6, 8, 10 tane varmış benim de.
Bir.
Benden önde gidiyor o. Ay bakalım benimki nasıl olacak?
Oh, ben kazanacağım ya. Ben de yani öyle yapıyorum.
Sen de mi öyle yapıyorsun?
Yani artık benim o yapıyorum.
Tamam.
Ben senden hızlı gidiyorum.
Sanki yapıyor bence yani şu an.
Yapıyor da kameranın dışına çıkıyor.
Birazcık bu tarafa doğru yapar mısın?
Nasıl yapacağım ki?
Bu tarafa doğru dizmeye çalış.
Anne ama bu tarafı da yap.
Seni o taraftan çekmiyor kamera, o yüzden.
Ama ben böyle yap.
Tamam, oradan bir iki tanesini al buraya koy, değil mi? Heh, evet. Bak. Ay benimki de kötü oldu, dur. Hadi şunu da koyayım.
Oh, ben daha güzel oluyor. Şuradakiler benim anne yani.
Bence ikiniz birleştirin orada.
Buradan mı? Ha, şöyle yapabiliriz Ayşe. Bak şimdi bak. Bak. Şöyle. Şöyle.
Oh, mis gibi olacak. Aa, benim az kaldı. 3 tane kaldı.
Evet.
Aa, bakın benim kaç tane kaldı. Anne ben seni bekleyeceğim.
Beni mi bekleyeceksin?
Hı hı.
Tamam.
Anne benim bitmek üzere ya, ben seni bekleyeceğim o <laughs> Şimdi seni ben de.
<laughs> <laughs> Beni bekleyecekmiş.
Anne ama bunlar kaldı, ben ne yapacağım?
Bir şey söyleyeceğim. Şunları da böyle birazcık arkasına.
Anne ben ne yapacağım? Bunlar kaldı.
Şöyle ortalarına koy. Bak böyle.
Hı.
Hı hı.
Peki.
Evet. Değil mi? Hop. Böyle alıyor mu?
Devireceğim gibi sanki.
Ay hadi bakalım. Heyecanlı mısın?
Ay bir tanesi de biliyor da.
Ay, ay tut tut tut.
Anne anne.
Hayır hayır hayır. Tut tut tut. Düşmesin. Ay arkadaşlar hepsi devriliyordu. <laughs> Yanlışlıkla değdim. Hemen diziyoruz. Aman diyelim. Hepsi gidiyordu değil mi?
Ama evet beni böyle gidiyordu.
Evet.
Ya ben ne yapacağım? Al bakalım anne.
<laughs> Ben daha dizmeden hepsini devireceğim herhalde arkadaşlar yanlışlıkla.
Anne iş benim bitti bile, ben seni bekliyorum.
Bitti mi?
Evet ben seni bekliyorum. <laughs> Anne.
Sanki bak şunun iki arası birazcık boş kalmış. Bak şurası. <laughs> Hayır ya, dur şuradan itibaren.
Oh.
<laughs> Ya çok sık düzdük böyle. <laughs> Daha başlamadan devriliyor.
Anne ama ben oraya uzanamıyorum, sen yapman gerekecek şimdi.
Sen oradan başlatacaksın zaten. Kendinle gidecek, bekle. Of ya. Bu kaçıncı oldu? Hepsini tamamlayamadan devirdim.
Evet. <laughs>
Gerçekten zormuş arkadaşlar. Şöyle görüldüğü gibi değil yani.
Evet. Aa bu kalp gibi oluyor. Böyle yapsak kalp gibi olurdu.
Evet.
Bence böyle kalp yapalım.
Ben de merak ediyorum, heyecanlanıyorum şu an.
Kalp gibi oluyor. <laughs>
Bakalım nasıl olacak. Şimdi Ayşe'cim, şurada bir şey var ama bak şurada, bir dakika dur. Bir dakika benim kalkmam lazım arkadaşlar. Şurası ayrı. O yüzden bak tam şu, dur elleme sen, elleme.
Evet.
Artık ikimiz ayrı yapacaktık ama birleştirdik, yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen.
Şimdi ben sana dur şunları birazcık yanaştırayım.
Evet.
Biraz ayrı kalmışlar. Ha?
Tren gelir uçarmış.
Evet.
Tren gelir uçarmış.
Şimdi hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3 dediğimde en baştakine vuruyorsun.
Buna.
Evet.
Nasıl vuracağız?
Şimdi.
Anne böyle mi vuracağım?
Evet. Ve sadece en baştakine dokunduktan sonra
Bu dokunsun.
Buna mı?
evet, dokunman yeterli olacak. Tamam mı?
Anne sonra böyle gidecek.
Sayıyoruz. Evet. Kendisi gidecek mi bakacağız.
Böyle mi yapacağım?
Evet. Sen sadece dokunacaksın ona. Evet. Sayıyoruz.
Dokunmak.
Evet. Sadece bir tanesine dokunuyorsun.
Bir.
1, 2, 3.
Bir, iki, üç.
<laughs>
Şelale!
Çok güzel oldu.
O düşüyor.
Hepsi döküldü bence. Çok başarılıydı.
Anne buraları birazcık döküldü.
Evet. Biz dün Ayşe ile <clears throat> bunlardan böyle kule yaptık arkadaşlar.
Evet.
Jenga oynarken.
Bir daha yapalım mı?
Hadi yapalım bakalım.
Benimki daha güzel olacak arkadaşlar.
Bak görüyor musunuz? Hemen diyor ki benimki daha güzel olacak. Hadi bakalım deneyelim. Kiminki daha güzel olacak?
Bence benimki olacak.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar beni destekleyin.
Tamam, Ayşe'yi destekleyin. Ayşe'yi destekleyenler abone olsun o zaman, değil mi?
Evet. Ve like atsın.
Evet. Beni de destekleyenler yorum yapsın arkadaşlar.
Evet. Annemi de seviyorsanız like atın ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Aynen öyle. Hadi bakalım. Başladık.
Annemi destekliyorsanız like atın, beni destekliyorsanız abone olun.
Hı, tamam. <laughs>
Oo, ben iyi gidiyorum.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Ben aynı yapıyorum. Aynısını yapıyorum şu an. Çok mutluyum. Ay düşecek gibi sanki. Sanki düşecek arkadaşlar. Gene nasıl yapacağım? İki katlı.
Dur bir dakika, olmadı ya. Bir yerde bir yanlışlık yaptım ben. Ha, şöyle yapacağım galiba.
Ben iki kat bir tane daha yanına yapacağım.
İşte bu yetiyor mu?
Ve bir tane yanına.
Yetiyormuş. Evet. Tamam. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Ben de sizin gibi merak ediyorum.
Oo düşüyordu hep. Vallahi benim daha güzel oluyor.
Sizce ne yapıyorum ben? Ay buraya da bir tane.
Bence daha yapıyorsun.
Sizce ne yapıyorum arkadaşlar? Bu olmadı ya. Bunu niye bilmesinler ya?
Arkadaşlar bilmez.
Aa.
Hadi bilmezler bence.
Neden bilmesinler?
O değişik bir şey oluyor.
O ne yapıyor, ben ne yapıyorum önce? Sen ne yapıyorsun Ayşe'ciğim?
Eve pencere yapmış.
Ay şu çok sağlıksız duruyor.
Ben kaç
Pencere.
katlı ev yapıyorum.
Kaç katlı yapıyorsun?
2 katlı. Ve 3 katlı yapacağım.
Ya şunu var ya, şu bu yamukmuş bakın. Oyunun yüzünden evim devrildi ya. Yaptığım şey devrildi.
Ev mi yapıyorsun? Ama anne çatısını nasıl yapacağım?
Zaten beceremedim. Burada bir stratejik bir oyun vardı ama yapamadım.
Anne bir şey soracağım. Anne bir şey soracağım. Ama çatısını nasıl yapacağım?
Hiçbir fikrim yok. İşte öylesine. Bak yine şu yamuğu alıyorum ya.
Oğlum anne üçgen gibi oluyor ya.
Heh.
Üçgen gibi yapmak zorundasın. Ama bak şu var ya. Böyle yaparsan üçgen gibi olur da. Ama nasıl koyacağını bilmiyorum.
Evet, sağlıksız bina nasıl yapılır? <laughs> Nasıl yıkılır arkadaşlar, <laughs> görüyoruz.
Anne ben de kaç katlı ev yapıyorum ya.
Bomboş. Kaç katlı yapıyorsun ya?
2 katlı, 3 katlı.
Bir daha yap.
Evet, benden bu kadar. Hadi bakalım.
Bir daha yap ama benim daha bitmedi.
Yok. Tamam, sen de bitir. Sen de yap bitir. Sonra artık vedalaşalım, değil mi?
Yani sen yapma. Benim şeyim bu.
Tamam, hadi bu yapsın bakalım.
Ne yapacağım?
Ne kadar dayanabilecek?
Aa, anne hayır. Anne bir daha yap. Ne?
Tamam, sadece bunu yap hadi.
Hayır. Bir tane daha yapacağım ama.
Tamam, o zaman şöyle vedalaşalım, sen yapmaya devam et, tamam mı?
Hayır. Hayır. Bana ne? Arkadaşlar ne yaptığını gördüm. Bana ne?
Tamam, hadi bakalım. Görün arkadaşlar.
Anne.
Bakalım ne yapıyor, bir izleyin bakalım.
3 katlı daha yapacağım ya.
Tamam, hadi yap.
Oh, düştü bir tane.
Hadi yap bakalım. 3 katlı ev yapacakmış.
Bekleyin. Ve 2 katlı.
Tamam.
Bir tane daha 2 katlı ev yapıyorum.
Bu şimdi birinci katı, değil mi?
Evet.
Tamam, şimdi
Bunun gibi yapacağım aynı.
ikinci katını yapıyor. Evet.
Buraya da 3 katlı yapacağım.
Tamam. Hadi bakalım.
Ya 3 katlı yapacağım ama.
Tamam, hadi yap.
Anne yapacağım ama babam.
Tamam, 2 oldu. Şimdi bir kat daha çıkınca 3 oluyor.
Yok bu böyle yapacağım. Şimdi buraya da 3 kat yapacağım.
Ama öyle olmaz ki.
Hayır, olur olur.
Tamam, hadi yap bakalım.
Hayır bekle. Birazcık.
Yapsın bakalım.
3 katlı daha yapıyorum arkadaşlar. Hadi sen yapma.
Tamam, ben yapmıyorum. Ben sadece sana yardımcı oluyorum.
Anne bir tane daha versene. Düşüyor hep.
Evet.
Yapacağım şey düşüyor. <laughs> Arkadaşlar.
Tamam.
Şunları alayım da yiyorum.
<laughs>
<coughs> Susadım ya.
Tamam, hadi devam et, vedalaşalım, sonra suyumuzu içelim.
Masayı sallamayın bakın düşecek şimdi.
Biz hiç sallamıyoruz ki masayı.
Ah düştü.
Sallamadan düşüyor. <laughs> Tamam, hadi artık Ayşe'cim.
Anne ama bir işim
Ama süremiz bitiyor. Tamam, hadi ben de yardımcı olayım birlikte o zaman, hadi.
Üç katlı daha yapacağım. Üç katlı.
Buraya mı?
Hı. Bakalım devirecek miyim? Bakın abone olun, anneminki daha güzelse abone olun, benimki daha güzelse like atın. Sizi çok seviyorum. Kalp gönderiyorum. Kalbimizde Atatürk yaşıyor ya. O yüzden kalp var, çık çık ediyor.
<laughs>
<laughs>
Ayşe ne kadar gidiyor bu daha böyle?
Oho. Anne bunu da yapar mısın aynısını?
Ah. Yok. Bak bir şey söyleyeceğim. Sanki devrilecek, sallanıyor.
Anne bu kadar da. Bakın anneminki daha güzel olanlar abone olsun. Benim daha güzeller olanlar like atsın.
Tamam. O zaman bir vedalaş bakalım.
Anne onu bir yap. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ödüm patladı.
Tamam, hadi o zaman arkadaşlar.
Anne döküldü arkadaşlar. Kar gibi yağdı.
Abone olmayı unutmayın bize.
Aha ben söyleyeceğim.
Tamam, sen de.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kalpler gönderiyorum. Cik cik.
Görüşürüz.